Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün köpeğimizin isimsiz köpeği.
İsimsiz köpek, kurt kırması gibi bir şey.
Bunu bulmuş ablam.
Evet, sokakta sahipsizmiş, sahiplendirdiler. Bir ablamız sahiplenmiş, gelip alacak. Gelip alana kadar 2 gün burada kaldı. Babaannemiz köyde olduğu için babaannemizin arka odasını kullandık. Ondan izinsiz kimse söylemesin.
Sakın telefonu bak halamlara falan sesleniyorum. Telefon olanları göstermesin babaanne.
Babaanne bizi kovar binadan.
Baba halamların telefonu var, göstermezler değil mi?
Bilmiyorum, ispiyonlayabilirler.
Allah.
Senin adın ne olsun? He? Sen çok akıllısın ama.
Bu videoyu kimse
Şey var ama Tuncay, biraz eğitimi var çünkü otur deyince oturuyor.
evet, üzgün niye bakıyor?
Seni sokağa mı attılar yoksa? Bunu sokağa atmışlardır. Eğitimi var çünkü.
Üzgün üzgün bakıyor. Ne oldu lan?
Seni sokağa mı attılar? He?
Lan ne oluyor?
Oyun istiyor.
Kafayı yedi.
Götünü ısıracak seni.
Sakın ha götümü ısırma.
Aha. <laughs> Hayır, yapma.
Götümü ısırdı.
Akıllı dedik, sevmeni istiyor. Akıllı dedik.
Sevsen bir şey yapar mı?
Akıllı dedik sana.
Hı.
Sen coştun. Akıllı dedik, coştun. Çok korkutucu bir köpeksin sen ya.
Ama görünüşte korku.
Hı? Sen oyun mu istiyorsun? Daha bunun yaşı küçük oğlum ya.
Top vardı burada.
Şşt, ısırmak yok. Biz sana güvenmiyoruz. Gofret'i çağırırız, tamam mı?
Gofret döver bu.
Gofret'i çağırak mı? Gofret bunu döver oğlum, bakma sen. Korkunç tazı.
Ay kocaman.
Helal olsun Tuncay, korkmuyorsun ha.
Başka biri olsa altına sıçmış.
Sevmeni istiyor.
Elimi ısırma.
Bugün sahibine kavuşacak, yeni sahibine.
Acaba ya bilmiyor şimdi ya.
Biz buna geçici bir isim bulalım. Geçici isim bulalım. Ne bulalım? Ne yapalım?
3 saat sonra gidecek zaten en fazla.
Olsun. Ama en azından bahsederken ondan bahsetmiş oluruz. Boz oğlan koyak.
Arkadaşlar bunun kuduz aşısı yok. Beni ısırdı. Şimdi kuduz olur.
Belki vardır, yaptırmışlardır.
Ya bakma öyle bana.
Sokağa atanlar yaptırmıştır.
Sen sokak köpeği misin yoksa çakma mısın?
Kurt kırması herhalde bu ya. Kulaklar baksana, kurt.
Ay sevmeme izin ver.
K9. Tuncay, K9 köpeğe bulmuşuz, haberimiz yok.
Hayır bak K9'la bir şeyin ama neyin birleşimi?
Neyin birleşimi?
Kurt adam.
12'den sonra kurt adam olacak.
Bir şey diyeceğim. O zaman adam babası. Ağzıma tükürdün. Sağ ol. Tazı ya. <laughs> Yemin ederim tazıya benziyor. Bence bunun babası tazı, annesi kurt adam.
Bence bunun babası kangal, anası Çorum kurdu.
<laughs> Yani
Aha, çükünü ısıracak.
sünnet oldum lan ben. <laughs> Top yok mu?
Kökten çözüm yapacak Tuncay.
De hepimize işedi. <laughs> Bak sakın babaannem tanıyanlar atmasın, <laughs> video göstermesin. Yoksa biz zaten bu kokuyor. İyi ki koku almıyor babaannem. <laughs>
Ne oldu? Canım sıkıldı. He?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada.
Canım sıkıldı.
Ya bu hayvan çok yaramaz gibi bir şey değil mi? Halıları dağıtmış.
Daha yaşı küçük oğlum. Geldi ki bu şurada halılar falan var. Bu oda boştu. Bu halıları hepsi yerde.
Yastıklar falan.
Keşke o zaman çekseydim. Akıl etmedik. Yaramazlığını çekseydik. Hepsi yerdeydi. Geri topladık.
Beni ısırdı bu arada.
Yaramaz oğlan. Boz oğlan.
Ya her şey demiş, o yüzden ben
Bozoğ. Bozoğ koyak. Bozoğ.
bence bunun ismi ne biliyor musun?
Ne?
Chucky.
Jackie.
<laughs> Chucky işte.
Chucky. Tamam. Chucky. Bakalım tepki veriyor mu?
Chucky.
Chucky temizlik yapıyor.
Chucky beni ısırma.
Kendi kuyruğunu sıcak. Pire olabilir bak, sana geçebilir. Kaşınıyor vallahi.
Anam kaşınıyor.
Uy.
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben neden dedim biliyor musun? Çünkü halıları falan dağıtmış ya. Şimdi sonuçta ev bizim değil. <laughs> O yüzden biraz tırstım.
Neyi tırsın oğlum?
Evi yıkarlar.
Kamuflaj ettik.
Nasıl kamuflajı?
Ablan temizler sahibine verdikten sonra.
Görmüyor musun?
Silip süpürür oğlum.
Vallahi yapacak bir şey yok. Sonra benden sorumlu gitti. Kendi getirmiş sormam. Vallahi bana ne?
Ama 2 saattir yukarı çıkacağım köpeği göreceğim diyen sensin. Sanki hiç köpek görmemiş gibi.
Ya bu dediklerimi kes görmez kimse.
Hiç kesmeyeceğim. Bizde sansür yok. Olduğu gibi yayınlayacağım.
O kimse duymaz.
Kim duyuyor? Bir biz duyacağız. Bir de bu videoyu izleyen en fazla 100 kişi.
Hayır. Şimdi eve gelip görünce böyle olmasın, onu soruyorum.
Temizleriz. Babaanne gelene kadar temizleriz. Değil mi Chucky?
Allah ne yapıyorum?
Chucky seni çok sevdi. Bak teşekkür ediyor sahip çıktığın için, sokakta bırakmadığın için sana teşekkür ediyor. Gofret'in mamasını paylaştığın için.
Şu an mama yok. Belki de acıkmıyor.
Gofret bilse bu mamasına ortak ne yapar?
Bilmiyorum. <laughs> Bunu 5'e böler.
Hı. Ama değişik bir rengi var baksana. Siyah köpekle sarı köpek sanki eşleşmiş.
Dur ya, top bulacağım, bunun kafasına atacağım.
Aha sen ne geliyor?
Gelme! Lan! Olaydan
Mama yeme şekli.
sonra
Olaydan sonra ortalığı toparladık. Sildik, süpürdük. Şimdi sıra bu odaya geldi. Biraz sonra inşallah sahibi gelip alıp gidecek, yeni sahibi. Biraz daha mama verelim. Onu kesmez.
Chucky çok hızlı yiyor arkadaşlar. Bu Chucky, o hani bebe Chucky var ya, ondan.
Sonra da Tuncay buraları siler. Öyle kedi köpekle oynamak güzel.
Gülçin.
Dur şuna biraz daha mama vereyim.
Hadi.
Hadi oynayalım.
Oyun oynamak istiyor arkadaşlar.
Hadi. Hadi piştik coştuk. Hadi kop kop.
<laughs>
Hadi kop dostum kop. Hadi hop. Hadi q k wa hu hu. A.
Ben paticikle oynamıyorum, köpekle oynuyorum.
Pati ver bana. Pati ver. Ha, hu, hu, dostum.
<laughs>
Sen çok oyun bozansın.
Arkadaşlar daha 5 aylık bir şey dedin değil mi?
5-6 aylık bir şeydir. Bilmiyorum. Sen karşında kim var oğlum senin?
<laughs>
Hı? Erkeksen tek patiyle gel.
Bu bana paticik bunu döver mi? <laughs>
Paticik korkar bundan.
Tek bize öyle. Allah. Ne oluyor lan?
Senden nasıl?
Birader.
Hop. Bak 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 yukarıda ne var? Bak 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 bak.
Bak şununla oynatsana, bak yerde ip var. Galiba onun için getir. Aynen bak. Oha. Oyun oynuyor arkadaşlar bak.
Sen ne biçim misafirsin oğlum?
Çekiştirmece.
Evimizin ortasına ettin. Hı? Böyle alıştırıyor musun? Sağa solu yıkar. Bırak benim o.
Yırtılacak ha. Nasıl nefes alıyor lan? <laughs> Yapıyor.
<laughs>
Isıracak da. Yerler de kayıyor. Vışık vışık.
Yakal.
Toplar da var. Şu altta var baba koltuğu.
Oğlum hava sıcak ya, bizi burada esir ettin. Hayır, yastığımızı bırak.
Ay parmağım ekran çıktı.
Yastığımı bırak benim. Yastığımı bırak. Bırak. Şşt, bırak yastığımı. Benim bu. Benim bu. Bırak lan. Vallahi bu kaptığımı bırakmaz Tuncay. Felaket dişleri var.
Üf.
Şuraya bak.
İyi ki gerçek kapmıyor. Gerçek kapsa zaten kolumuz koptu, kuduz olduk.
Dur. Bekle.
<laughs> Öyle olurdu yani.
Bekle. Dur. Lafta dinlemiyor. Şşt. Dur. Bekle. Otur. Otur. Aferin. Aferin sana lan. Helal olsun. Pati vermesini biliyor musun? Pati ver. Pati ver. El ver. Ayak ver. Oğlum yat demiyorum. Yat demiyorum.
<laughs> Yanlış anlıyor.
Olsun. Yine de büyük başarı. Ulan ne köpek eğitmeni olurmuş benden. Tuncay'ı eğitemedim ama köpeği eğitiyorum görmüş olduğunuz gibi.
Ama ben de babama eğitemedim ama buna eğittim. <laughs>
Kapatabilirsin. Hoşça kalın.